Alo? Şen Bacanaklar Film Yapım Şirketi mi? Ee, benim küçük bir çekim işim vardı da. Yapıyorsunuz değil mi? Ee, yarım saat falan sürer. Kısa film. Hı hı. Ee, şöyle diyorum ki ünlü bir yönetmen olsun. Kenan Çetin gibi falan mesela. Ee, söylediğiniz ismi hiç duymadım. Ee, siz iyi diyorsanız iyidir canım, tamam. Ee, film çekimi kalabalık değildir değil mi? Yok yani kalabalık olursa içeri almazlar diye korkuyorum da o yüzden. E, tamam o zaman. Ben sizi yarın Rıdvan Kanat Lisesi'nde bekliyorum. İsmim Sevda Açıkgöz. Peki. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Hayrola Sevda Hanım? Ne çekimiymiş bu?
Ay ne çekim olacak canım? Film çekimi. Doğacak çocuğumuza kısa film yaptıracağım. Sinemaskop.
Hoppala. Yapmayın Allah aşkına. Oldu olacak bir de sinemalarda gösterelim bari. Hayret bir şey yani.
Aa, asıl size hayret bir şey. Yani kırk yılda bir doğum yapacağım. Onu filme çektirmeyeceğim öyle mi? Artık insanlar dişlerine dolgu yaptırırken bile çektirip insanlara izlettiriyorlar.
Ne? Bir de doğumun filmini çekip herkese izletecek misiniz?
Yani e, seyrettirir miyim, seyrettirmez miyim bilmiyorum ama bu film çekilecek.
Çekilmeyecek efendim.
Çekilecek!
Çekilmeyecek. Eğer ben bu evin erkeğiysem buna izin vermiyorum efendim.
Ya, demek öyle. O zaman ben bu çocuğu annemin evinde doğuracağım.
Yapmayın Sevda Hanım, olur mu öyle şey? Peki Sevda Hanım, kabul. Doğum çekimiymiş. Ha! Şerefsizim. Gel. Ne var, ne istiyorsun?
Çayınızı getir dedim müdür bey.
İyi tamam, bırak masayı.
Kusura bakmayın, geç kaldım biraz. Ama ne yaparsınız, ben Mennan gibi yanında birilerini çalıştıramıyorum biliyor musun?
Mennan yanında birilerini mi çalıştırıyormuş? Ne diyorsun sen ya?
Mennan canım kendi parasıyla yanına yardımcı almış. E tabi ne yapsın, yoruluyor da fukara tabi.
Ne diyorsun sen ya? Mennan nasıl yardımcı tutarmış yanında?
He canım, işte normal tabii, e, e, o kadar çok parayı kazansam ben de yanıma bir yardımcı alırdım. Ne yapsın, kazandığı parayı harcayacak yer bulamıyor herhalde, değil mi? Doğal. Ben gideyim de.
Ya demek kendi parasıyla yardımcı tutmuş ha? Sen gönder bakayım onu bana.
Olur, göndereyim. Hemen gönderirim.
Herife bak ya. Biz koskoca müdürken yanımıza yardımcı alamıyoruz. Herif kendine hademe yardımcısı almış.
Vallahi de billahi de zengin mengin değilim ben amirim ya. Aldığım maaşı ancak kendi boğazıma yetiyor ya.
Kes sesini.
Adam mı kazıklıyorsun sen? Paran olmasa yanında nasıl adam çalıştıracaksın ha?
Vallahi fazla maaş almıyor amirim ya. Yani boğaz tokluğuna çalışıyor bile denilebilir amirim.
Kes sesini salak herif! Boğaz tokluymuş. Bir boğazın kaça doyduğunu ben bilmiyor muyum?
Ama amirim şimdi şöyle oluyor yani.
Kes sesini! Madem o kadar param var bundan sonra her ay okula bağışta bulunacaksın.
Yapmayın amirim ya. Benim etimle budum ne ya?
Başlatma şimdi etinden budundan. Yanında adam çalıştıracak kadar etin budun var ama değil mi? Defol çabuk! Defol! Çık dışarı! Defol!
Defol amirim, defol amirim.
Böylece Sevda Hanım'ın film parası çıkmış oluyor. Şansal, Erman, sizinle gurur duyuyorum şerefsizim. Bugüne kadar hiç Discovery Channel veya öbür belgesellerde oynayacağım diye tutturmadınız. Aferin size.
Filmciler geldi amirim. <laughs>
Filmciler mi? Ne filmi? Tamam, çağır gelsinler.
Filmciler, buyurunuz, buyurunuz. <laughs> Buyurunuz.
Selamünaleyküm. Biz çekim için gelmiştik.
Sevda Hanım'ın doğumunu çekecektik de belki bugün bir deneme çekimi falan yaparız.
Deneme çekimi mi? Siz mi çekeceksiniz?
Evet. Ne oldu? Ne o? Yoksa beğenemediniz mi bizi?
E, kasetten bir tane size yapacağız. Bir tane de kendimiz için e, arşivimize koyacağız.
Ne? Kendinize kayıt mı yapacaksınız?
Evet. Ha merak etmeyin. Elimizde beş yüzden fazla doğum kaseti var. Bir tek sizinki olmayacak.
Ee, biz şey ettik, vazgeçtik, doğumdan vazgeçtik.
Nasıl yani?
Yani kürtaj yaptırıp çocuğu aldırdık.
Hadi ya.
Maalesef. Öyle kirli bir dünyaya çocuk getirmekten vazgeçtik. İnşallah bir dahaki sefere. Dünya biraz temizlenince yapacağız. Neyse sizin işiniz vardır, ben sizi tutmayayım.
E, evet, o zaman gidelim biz.
Evet.
Keşke haber verseydiniz de yengenin kürtajını çekseydik bari. Hatıra kalırdı.
Ha, iyi olurdu, iyi olurdu ama çok geç artık. Hadi uğurlar olsun, uğurlar olsun. Güle güle, güle güle. İnsan böyle katil oluyor demek. Şu atırsız heriflere bak ya. Ben kendi işimi kendim görürüm. Alırım bir kamera, kendim çekerim en güzelinden şerefsizim. Tüh!